Tevekkül sahibi olmamız lazım. Allah'a güvenmemiz lazım. Her işimizde Cenab-ı Allah'tan istememiz lazım. İnsanları araya sokmamak lazım muhterem kardeşler. İnsan eğer araya başkalarını sokarsa o zaman onun kölesi olur. Bakın. İnsan araya Allah'tan başkalarını sokarsa onların kölesi olur. Nefsimizi sokarsak nefsimizin kölesi oluruz. Başka gözle görünen bir maddi bir varlığı, bir insanı sokarsak onun kölesi oluruz. Ama insan bu ikisini değil de araya bu ikisinden kurtulursa, bu ikisini sokmazsa, nefsinden kurtulursa, başkalarına muhtaç olmaktan da kurtulup da Allah'a esir olursa o zaman sadece Allah'ın esiri olursun. Allah'tan istersin, Allah sana verir. Allah'ın esiri olmak ne demek? Allah'ın kulu olursun demek. Peki kulun sahibi, Mevlası, kulun Mevlası kulunu sahipsiz bırakır mı? Bırakmaz. Mevlamız Allah olsun. Mevlamız insan olmasın. Mevlamız nefsimiz olmasın. Tamam. Arada Allah'la aramızda vasıtalar olmasın. Tevekkül bu yani. Hiç Allah'ın yardımından umudumuzu asla kesmeyeceğiz. Ne halde olursak olalım. Ne kadar böyle şartlar zor olursa olsun, ne kadar elimiz kolumuz bağlı bile olsa emin olun ki Allah en çıkmaz sokaktan bizi çıkarır. Çıkarır mı? Musa Aleyhisselam'ı en çıkmaz sokaktan çıkarmadı mı Allah Teala? Ya Musa Aleyhisselam'ı nerelerden kurtardı Mevla Teala? Bebekken Firavun'un elinden alıp kurtarmadı mı onu? Kesecekti. Bütün bebekleri doğuruyordu. Nasıl kurtardı? Anası koydu onu beşiğe, attı onu Nil Nehri'ne. Kim verdi o Nil Nehri'ne yön? Nereye akıttı onu? Saraya akıttı. Kim korudu orada dalgalardan, yılanlardan, çıyanlardan? Bebeği Allah korudu. Allah bu kadar işin içerisinde yani. Allah bu kadar tabiri caizse sahada Mevlamız. Allah'ımızı unutmayacağız. Her an bizi görüyor, her an bizi işitiyor. Tevekkülümüz sağlam olacak. Musa Aleyhisselam Kızıldeniz'e geldi. Önünde Kızıldeniz, arkasında kim var? Firavun ve ordusu. En çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak, yol yok artık yani. Cenab-ı Allah Kızıldeniz'de 12 tane yol açtı. 12 tane. Denizi böldü Allah. Nasıl unutuyorsun Allah'ın gücünü? De gidiyorsun Ahmet'ten, Mehmet'ten yardım dileniyorsun. Ey aciz insan. <clears throat> Tevekkül. Allah'ın gücünü unutmayacağız. Her şeyimizi Mevla'dan isteyeceğiz. Boş verin Ahmet'i, Mehmet'i. Boş verin nefsimizi, hevamızı. Cenab-ı Allah'a esir olalım. En güzel Mevla Allah'tır. Kulunu asla sahipsiz bırakmaz. Eğer Ahmet'e, Mehmet'e kul olursak, nefsimize kul olursak hiçbir faydası bize onların yok. Ama Allah'a esir olup da ona kul olursak Cenab-ı Allah bütün imkanları ve fırsatları önümüze sunuyor.